Merhabalar dostlar. 14 Mart 2025 saat 18.30'da seans biter bitmez 2 tane 3 tane hisseye tedbir geldi arkadaşlar. Bunlardan baktığımız zaman iki tanesi arkadaşlar benzer tedbir, bir tanesi biraz daha farklı. Hemen kontrol edelim. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Durukan, Durukan Şekerleme ve Obams, Obams Unlu Mamuller yanlış hatırlamıyorsam payları 17 Mart 2025 tarihi işlemlerden 16 Nisan 2025 tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor. Açığa satış biliyorsunuz ki arkadaşlar elinde hisse olmayanların hisseleri ödünç alıp satmaya karar verdiği bir durum. Kredi işlemler de bunun tam tersi elinde para olmayıp hisse almaya karar verdiği durum arkadaşlar. Tabi bunlar da genelde kodamanların işi diyelim. <laughs> Öyle söyleyelim basitçe bir şekilde. Küçük yatırımcıyı çok ciddi etkileyecek bir durum değil. Ama işlem hacmini ister istemez biraz kısıtlayacaktır. Ve diğer bir haberimiz arkadaşlar yine saat kaçta geldi? 18.33'te. Hemen buna da bakalım. Bu da ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında DAGI payları arkadaşlar kredi işlem yasağı tedbirinden sonra brüt takas tedbiri de geldi bu hisseye. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.